Hepinize arkadaşlar, ben Gizemli Adam. 50-100 abone göreceğiz. Şimdi hızlıca bir arkadaşlar, bu bir inek katil kim oyunu ama bu değişik yani, inek katil böyle inek gibi bir şey işte. İnek aslında, hemen Rızavi'ye katılalım. Bakın böyle bir şey masum. Oyun bitti sandım. Arkadaşlar görürsünüz birazdan. Görürsek tabii yine. <clears throat> Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bunu yaparsanız serinin devamı gelecek. Biliyorsunuz ki ben şey çekiyordum aslında. Polis oyunu. Aha. Bakın burada. Polis oyunu çekiyordum. Sonra da polis oyunun 3. bölümünde sonlandırdık. Nedeni zaten çok izlenmiyor diye sonlandırdım zaten onu. Sonra işte böyle. Yeni seriye başla dedim. Hep shorts videosu çekeceğiz değiliz ya. Biraz uzun video çekelim. 10 şansımız var şu an Moo Moo. Yani kartonumuz için 10 şans. Bakalım. Ama düşmüyormuşuz aşağı. Heh, başlıyoruz. Çok yakın. Hadi lan. Katil. Ya bir şey falan olmuş oyunda. Sen bir gelirsin. Bir geriden son. Aga para yok ellerde. Yine arkadaşlar ben bu oyunu çekmeden önce biraz oynamıştım. Yani biraz bir puan farkı kasalım dedim. 100 falan kastım. Gerisini artık videoda kasacağız. Çıktı. Tak. Allah, nerede bu oğlum ya? Aha, oyundan çıkmış ya. Nerede vurdu ya? Bilmez varsın. Arkadaşlar oyun iç kısmından oynanıyor bu arada. Hiç öyle gerçek ekran yani. 3D ekrandan oynayabiliyoruz ancak. Ne yapalım oğlum? Arkadaşlar bildirimleri açmayı unutmayın. Bakın zil tuşuna açıp basmayı unutmayın onları. Çünkü hızlıca attım haber, videodan hızlıca haberdar olabilirsiniz. Hadi be, Baştan söyleyeyim. Sahip. 155 TL'miz var. Dükkandan bugün ben sonra aldım. Silah almıştım. Şimdi biz bu tur bitince bıçak alacağım. Bıçağımız da olsun. Böyle onun Aha toplayak da var. Bir saniye hemen şey yapacak, bıçak aldık. Aldık. Tek takılı bu arada oldu. Hepimiz öleceğiz burada, kaçak. Oğlum niye herkes burada? Bir combo patlayacak burada ama. Lan gidiyor. Lan birisiyim, sen bir kardeşsin, ben seni gandeng geçiyorum. O burada para var. Selamünaleyküm. Başa gel lan. Ananı. Vurulmasak iyiyizdir. Onu vurdum kullanmış. Ya fark etmesi lazım şu an olmadığımı. Ama kafası biraz gidik galiba arkadaşım. Ulan yarım akıllı ya. Hayır, gerçekten yarım akıllı bu adam. Oğlum dibinden geçiyorum, dibinden keser misin? Arkadaşlar bu çok oldu. Başladı galiba, bakayım. Oğlum kim bu inek de be? İnek ama şansı 17 oldu oğlum. Orası silah almaya gidiyor. Sık bilirsin. No. Ha. Öleceğim oğlum. Oğlum çok şerifler çok şey ya. Bakayım bıçak. Oğlum silah Şunu da bıçağı. Şu he. Silahla bıçağımızı taktık arkadaşlar. Envanterden takacağız onu. Dükkan bakayım silah. Bakayım silah. 150 TL. Oğlum niye 150 150? Ne oluyor abi? Oğlum birisi anahtarlar. Ne diyorsun oğlum anahtarlar? Aa. Bir saniye. Geldim arkadaşlar, yanlışlıkla çok saflık yaptık, çıktık yanlışlıkla oyundan. Bütün şanslar gitti ya. Üf. Hadi ben araştırmacı olmak istiyorum hadi. Saniye. Heh. Seni bir keseceğiz oğlum ya. O para toplar işte. No. Aga ses gelebilir arka plan sesi. Bayacık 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 yeşilcik yeşilcik aga. <laughs> Onun uğradın, onun uğradın. Onun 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 onun. Get this. Bu lan nerede bunlar? Ya neredesiniz ya? Oğlum herkes bir dakika nereye gitmiş olabilir ya? Çok gıcık oldum oğlum ya. Nerede o yeşil? Yeşil. <laughs> Oğlum şerif nerede ya? Oğlum şerif var ama oynamıyor ki. Oynamayı bilmiyor şerif oğlum ya. Nerede o şerif? Geldim yine bir durdum kaldım. Hadi be şerif. Ha bak. Bu değil. Şu şerif oğlum galiba. Ne yazmışlar? Anahtar. Hadi lan oğlum bak şerif. Senin elini. Nerede bu adam? Aa bu tarafta resmen. Aha geliyor. Gördü oğlum gördü. Kör müsün lan sen? Hadi oğlum ya. Bunlar da. Aha. Gitti. Moo Moo Zafer.
Safar. Oh, sen bekle oğlum. Sen bekle, sen bekleyeceksin oğlum, alacağım. Dur, 22 tam olacağız, biz olacağız biz. Dur ya, şunu seçersek iyi olur. 22 şans yani net olarak ben alacağım. Çünkü yüksek şans şu an. Çok az kişiyiz lan. Öyle gözüküyor. Nerede? Yarım saattir böyle bakıyorum aşağı. Ya Allah'ım ya. Benden seçildi. Kimimiz olacağız? Res. Şaka şaka. Nasıl oğlum, 22 şans nasıl olamıyorum ya? Bilgecisi. Nom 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 nom. Ah, aşağı. Burayı biliyorum ben. Para açık. Bak, bunlar pay paylan. Ya ananı bacını. Ama artık he, nasıl bir şansın oğlum? Ben nereden gördü lan oraya geldiğimi? Ay ya, böyle şansım ben tamam. Ya nasıl? Ya oğlum sen ne tutuyorsun ya? Oğlum bu şerif de amma saf. 31 şansımız var. Bu sefer net olur. Hadi oğlum, sen de aşağıda dolaşıyorsun. Salak, salak mısın? Hadi be oğlum, hadi çabuk. Şu 10 dakika olsun, hadi bitirelim lan. Çok bölüm oynayalım hadi. Kutu basınca çıkıyor değil mi? Evet. Şöyle tıkla. Geldim. Ya ben ne bakayım amına koyayım ya. Sen ne bakayım? Hadi lan. Aha geliyor geliyor. Oğlum sık şunu, sık sık. Ya ananı ama. Bu oğlum seni sen görmedi. Sık oğlum şuna lan hadi. Oğlum sıksana amına koyayım. Oğlum bu saf mı ya? Oğlum saf galiba. Ay doğru bak, sık şuna ya. Bak onun oldu çok belli bu arada. Sadece bunlar fark edilmiyor. Loading. Memo. Oğlum sen şimdi küfür edeceğim artık he. Sanki arkadaşlar öldürmüyor birbirlerini oğlum. Öyle gibi duruyor bu arada.
Şurada yürüme kısmını çıkartıyor böyle yapınca. Ama sen saniye oluyor oynuyor. Aga bu izleyiciyse özür dilerim ilkten. Kanka ama gerçek diyorum. Oynamıyor oğlum ya. Şimdi oynuyordu. Sık. Sık lan sık. Vurursun oğlum lan. Sıksana oğlum. Lan sıksana. Seni o. İlla küfür ettirecek he. Bot amına koyayım. Oğlum de bu bot oğlum, bot bot. Nereden belli oğlum, sıkmıyor. 31 şanstan 20'ye düştü oğlum. Ya oğlum bu oyunda hile var oğlum ya. Benim şansım 31'di ama. Nasıl 20'ye düşüyor ya? Şikayetçi. Kim hakim lan burada? Ne ya? Dön ekran. Ama bugün gözleri taşıydı ya. Şimdi artık mü oluruz artık. Evet, yedim hepiniz inşallah. Sen mu musun? Aa düştüm. Düştüm düştüm, kalk lan. Aynen kardeşim. Aras kargo. Normal bir insan oldum biz. What? Oğlum. Koştu gidiyor döndü oğlum ya. O bunları kim kesmiş burada ya?
Kestim seni de. Bir saklanıyor ama nerede? Ay oğlum, bu saklananlardan nefret ediyorum ha. Saklanıyor, yarım saat çıkmıyor. Aha, almış silah. Ne yapıyorsun? Ya oğlum, adam beni kesiyormuş oç. Aga, 16 oldu. Arkadaşlar, tekrar söylüyorum, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bunu yaparsanız çok çok mutlu olurum. Ve arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Ve Allah'a emanet olun. Bay bay.